Babacığım, hangi renkten beyaz mı?
Efendim babacığım. Ee, sarı kırmızı olabilir. Ben Galatasaraylıyım ama başla bakalım. Ne yapacaksın onu?
Ayaklarını boyayacağım, gıdıklanacaksın ama.
<laughs>
Gıdıklanıyor musun baba?
Birazcık gıdıklanıyorum, evet.
Babacığım sen de ayağımı boyayacaksın benim.
Ben de bir senin ayağına boyayacağım.
Evet, pembe renk boyayacaksın.
Tamam. Biraz da başka renk boya istersen.
Ama ben bir renkler gider yoksa başka boyamayacağım.
Hmm.
Benim, benim ayaklarımı da boyayacağım pembe.
Hmm. S- Senin ayaklarını pembe mi boyayayım?
Evet, ayaklarımı pembe boyayacağım. Sonra başka renk boyayacağım. Sana.
Baksana onlara şey yapsana. Bir de böyle e, siyah olarak göz yap, kaş yap.
Ama ben sana ayağını boyamam lazım. Hı?
Kıyafetlerin de ne güzelmiş öyle. Pırıl pırıl.
Hı? Teşekkür ederim. Kim verdi söyleyeyim mi?
Kim verdi?
Benim golgimde dedem vermişti.
Doğum gününde dedem mi verdi?
Evet. O zaman ben de pasta istemiştim.
Aa,
Benim pastamda. Kuzenlerim de istemişti.
hmm, çok zevkliymiş deden.
Çünkü hediye veriyor her gün bana. Bebek bile almayacak bu da. Hı.
Hmm, Ay, gıdıklandı biraz.
Gıdıklandın mı? Evet. Şurada yine. Sarı ayağını da boyayacağım çünkü.
O ayağımı da başka bir renkle boya, tamam mı kızım? <laughs>
Tam başka renk. Buraya, ben buraya başka renk boyayacağım. Gıdıklıyor musun hala?
Evet, birazcık gıdıklanıyor.
Evet, ayakları. Tamam, sırada neyi boyayayım?
Evet.
Sırada mesela sarı.
Sarı boya, evet, çok güzel.
Sarıyı beğendiysen boyayacağım.
Beğeniyorum, evet.
Birazcık daha suyu batırayım. Hı? Sarı sarı bu bir daha batırayım.
<laughs> Tamam tamam, yeterli bence.
Ha? Pastayı şöyle bir. Tamam. Şimdi şurada gıdıklanıyor musun?
Evet, biraz gıdıklanıyorum.
Zeynep Azra.
Efendim.
Çok güzelsin kızım.
Şey, teşekkür ederim babacığım. Ablamla konuşma ki ayaklarını boyayacaksın. Baba nereye batıracaksın?
Ee, kurusun sonra bir şey olmaz herhalde. Ey, gıdıklandı.
Gıdıklandıysa.
Evet.
Sen sen ayağını boyayacaksın, onlar da
Hmm.
boyayacak. Gıdıklandıysan.
Evet babacığım. Biraz da kırmızı renkten yap bence.
Tamam. Hangisi kırmızı? Bu mu?
O değil. Diğer taraf. Sen pembe de oluyor. O da olabilir. Evet.
Dur, boyusu boyu boyatayım. Tamam.
Sen ressam mı olacaksın kızım?
He?
Ressam mı olacaksın?
Ev boyayıcı oynayacağım.
Boya yapmayı çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Ay gıdıklandı.
Birazcık taklardansa parmaklarını atayım da şöyle şöyle.